Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Uzun zamandır taktik videosu çekmiyordum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir bahis stratejisi. Birçok kişinin buradan ekmek yiyeceğini düşünüyorum. Sadece iradeli olan insanlar ekmek yer. İradesiz insanlar da ekmek yemez. Bilginiz olsun. Anlatacağım taktik tamamıyla önemlidir. Bilginiz olsun, kulakları açın. Sesi de son ses açın ve özellikle abone olmayanlar abone olsun. Sizlere zahmetle beğenmeyi unutmayın. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını burada sizlerin de bir teşekkürüyle bir beğenisini ve abone olmasını istiyoruz arkadaşlar. Neyse, gelelim maça. Karşımızda iki tane takım var. Ev sahibi bir nokta otuzla başladı. Dakika altmış yedi iki nokta sıfıra çıktı. Hatta daha da çıkacak gördüğüm kadarıyla. Ki ben bu maçta iki bir gibi bir skoru bekliyorum. Belki de e, yani bir bir de bitebilir, bilemem tabi ama beklediğim skor iki bir gibi bir skor. Şimdi böyle maçlarda ev sahibi favori ise ve özellikle dakika, çok özür dilerim, kaç, altmış sekiz ise ve bu dakikaya kadar da ev sahibi gol atamadıysa neden atamamıştır? Bir sebebi vardır. Muhakkak bitiriciliktir. Kaleci kurtarışlarıdır. Bakın kaleci kurtarışları dört. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bu kaleci kurtarışının kalecinin gayet iyi olduğunu gösteriyor. Yani burada engellenen şutları da görüyorsunuz. İsabetli, isabetli de görüyor. Yani isabetli şutun nereden baksan tamamını bu kaleci kurtarmış. Bu bir kaleci sayesinde bu maçın üstü, bu, bu maçın ilk yarı sıfır beş üstü, bu maçın iki buçuk üstü vesaire de bu kalecinin e, götverenliğinden dolayı. Yani bu maçı üst oynayanlar, ilk yarı sıfır beş üst oynayanlar, ev sahibi galibiyeti oynayanlar şu ana kadar kalecinin e, maalesef kurtarışları yüzünden kaybediyor. Şimdi böyle maçlara baktığımızda ilk yarı gol yoksa ve özellikle dakika altmış sekize kadar geldiyse, ev sahibi de golü bulamadıysa bu maçın yüzde yetmiş beşinden itibariyle deplasmanın bir gol atma ihtimali yüzde yetmiş beş ve yüzde seksendir. Tekrar diyorum, favori takım dakika altmışa kadar, elli beşe kadar, yetmişe kadar gol atamadıysa, direnç gösterdiyse favori olmayan takım bu maçların yüzde yetmiş beşinden yüzde doksanından belki de daha fazladır, bilmiyorum. yüzde yüzüne yakın değil tabii ama yüzde doksan, yüzde seksen deplasman sıfır beş üstü tutar. Kasada para olsaydı maalesef biz de oynayacaktık. Bütün parayı bahislere verdik. Bekliyoruz. Oynayacak maçlarımız var. Gelen maçlar var.
Yüksek itibariyle değerlendirdik. Bu maçın daha doğrusu ev sahibi iki gol atara yüklü bir miktarda para girdik ve bekliyoruz. Hatta bunu da kuponda işte küçük bir miktar, yani beş yüz lira attım ama bu işin gerçeği, bu maça çok yüklü girdik. Ev sahibinin iki golü bulur dedik ikinci yarıda. Ekserledik vesairelik ama geldik geleli gol yok. İhtimali de yüksektir ki videoyu kapattığımdan itibaren ki ben bu maça deplasmanı da kendime güvence aldım. sıfır beş üstü aldım. Ya herro ya merro derler ya arkadaşlar. Ya öyle yapacağız ya da böyle yapacağız. Yani muhtemeldi. Böyle maçlarda favori olmayan takım favori olan takıma gol atıyor. Kasayı kurtarabilmek için adına yüklü girdiğimiz miktarın bir kısmının da deplasman golü en azından gol atarsa parayı kurtaralım gibi düşündük ve ona göre değerlendirdik. Sizlere de tavsiyem budur. Eğer favori takımı varsa ve bu saate kadar gol atamadıysa inanın ki muhakkak ve muhakkak gol yeme ihtimali yüzde yetmiş beş, yüzde seksen üzerindedir. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu bahis tutsa da tutmasa da sizlerle paylaşacağım. E, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kısa ve net bir şekilde kendimi ve derdimi anlatmaya çalışıyorum. Herhangi şekilde sizlere labali bir şekilde davranmıyorum. Gerçekleri anlatmaya çalışıyorum ve gerçekler acıdır ve acımı sizlerle paylaşıyorum. İddaa maalesef vermediğini alma, almaya çok yatkındır. Yaklaşık sekiz tane program kullanıyorum. Bazen uykusuz gecelerde yaşıyoruz, yaşamıyor değiliz. Uzun vadede biraz kayıp da olabiliyor. Bazen çok yüklü paralar da kazanabiliyorsunuz. Ama bu işi gerçekten profesyonel bir şekilde yapacaksanız kafanızın rahat olması lazım. Yani çocuğunuz yanınızdaysa bu iş olmaz. Eşiniz yanınızdaysa bu iş olmaz. Sonuçta evliyseniz evinizi, barkınızı bitirebilir bu işler. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu maçları analiz ederken sakin kafayla analiz edeceksiniz. Ben yarın maçlarını bile, yarın pazar günü mesela evdeyim. Ee, evdekileri gününü çalmamak adına bir gün önce bir gün sonra gibi yapıyoruz. Ee, analizlerimizi yapıyoruz. Ben dediğim gibi bu maçta iki sıfırlık bir galibiyet bekliyordum. Ta ki, lakin, lakin gol gelmediği için bu sefer de deplasmandan gol bekledim. İhtimali yüksektir. Goller gelecektir. Sadece kalecinin panterleştiği, bakın kaleci gene kurtardı. Panterleştiği tuttu. Kaleci şu an motivasyon içerisinde, bir gol yerse ikinci golü de yeme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Ee, kırmızı kart ihtimali de var. Bu maç çok sert geçiyor. Bunu da takibimizde. Yani sarı kart olarak düşünmeyin bunu ama faul olarak da baktığımız zaman devamlı sert bir maç geçtiğini söyleyebilirim. Buradan yorumları Komik yorumlar oluyor bazen. Bakıyorum ben de. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kesinlikle hatta kalın. Bizi takip edin. Bu işten ekmek yemek istiyorsanız biraz iradeli olmanızı faydası olacaktır. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.